Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra çalışıyorduk. Video atamadık. Köye geldik tekrardan. Biraz bağ bahçeye kenarlarında ağaçlar vardı, onları budadım. Tommy bir ara hastaymıştı. Şimdi yine toparladı. Ama fındık da burada. Paşam gel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Daha yeniyiz, acemiyiz ama güzel şeyler yapacağız inşallah. Tommy, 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 paşam. Tommy'm yaşlanıyor gitgide. Efsaneydi bir aralar. Yine de kendine özün göstermiyor ama güzel bir dişiyle iyi şeyler olur diye düşünüyorum. Aslan parçası. Gel, gel. Bağıyla, bahçeyle. Çok yağmur kar yağmadığı için biz de ufak tefek bağ bahçe işlerine bakıyoruz. Geldikçe bu sene inşallah hedefim güzel bir bahçe yapmak. Onları da sizlerle paylaşacağım. Ee, şu anda kısıtlı hayallerimi gerçekleştiremiyorum. İnşallah niyetim çok güzel bir soy ağacı yakalamak ama şu anki şartlarda onu yapamıyorum. Ama yapacağım Allah'ın izniyle. Evet. Bu da eniştemin mekanı. Gördüğünüz gibi. Onun mekanı daha güzel tabi. Söğüt ağacı. Çok güzel olmuş. Bu yavru kurumuş. Bununla oynamışlar, kurumuş. Paşam. Ne yapıyorsun paşam? Ne yapıyorsun aslanım? Ne oldu? Kim o? Ne gördün? Ne gördün? Yavrum benim, şu duruşa bak. Aslan parçası. Sen de yedi bu dünya be. Sen de çöktün be Tommy. Bir zamanlar terör estiren Tommy'ye ne oldu? He? Ne oldu aslanım? Ne oldu paşam? Hadi gel. Hadi gel. Bir zamanlar terör estiren Tommy'ye ne oldu? Fındık. Şu köpek ne aşı görmüştür, ne herhangi bir şey görmüştür. Maşallah, subhanallah. Görüyorsunuz. Fırlatma. Ama bunun başından geçen hastalığın haddi hesabı belli değil. Çok hastalık geçti bunun başından.
Gene ayı yıkılmadı ayakta. Reis gene yıkılmadı. Ama yaşlı, yaşlandı. Şu hedefim iyi bir soy ağacı yakalamak. Uğur Çağlar'ın Azap Gurce'den olmadı yine. Kısmet olmadı. Nasip değilmiş. Bir dahaki dönem bekleyeceğiz. Allah nasip ederse inşallah irtibata girmeyi düşünüyorum. Bu sene bir dişi yavrusu oldu sadece. Ee, oradan bir eş yakalamayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Onlara buradan selam olsun. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Olumlu bakar mısınız? Veya önereceğiniz başka bir güzel soy ağacı var mı? Bunları yorumda paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ama ilk hayalimdeki hedefim Azap soyunu sürdürmeyi düşünüyorum. Ondan sonraki daha önce de dediğim gibi belki bir Saddam soyu, İlkay Tınaztepe'nin Saddam soyunda birleştirebilirim. Aklımda bazı planlar var, hedefler var. Onları gerçekleştirebilirim. Olur olmaz. Gel, gel. Tommy. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Kim o? Ne oldu oğlum? Kim o oğlum? Kim o? Tommy bak. Tommy yine bir şeyleri gördü. Onlar küçük yavrum, küçük. Onlar küçük. Dokunma onlara. Hadi gel. Hadi gel. Tommy gel. Tommy gel. Gel oğlum. Yaşlandım be Tommy. Dediğim gibi arkadaşlar. Hedefim de ki onlar güzel bir soy yakalamak. Hayalimi Rabbim nasip eder inşallah. Ederse böyle bir hayalim var. Ee, şu anki şartlarda ben daha Havza'ya, memlekete yeni taşındım. Daha doğrusu ilçeye taşındım. Köyde de evimiz var çok şükür. Ama köye de e, tamamen bağlantılar kurma hedefim var ama bunun için biraz zamana ihtiyacım var. E, o da olduktan sonra inşallah bu hayalimi gerçekleştirmeyi düşünüyorum.
Sizlerin de desteğiyle abone olmanız beni çok mutlu eder. Şu anda abonemiz az. İnşallah abonelikten sonra güzel bir soyla sizlere hitap etmeyi düşünüyorum. Güzel videolarla. Dediğim gibi benim hedefimdeki videolar doğa, manzara, köy hayatı, güzel bir soy yakalamak. Hedefim bunlardan yana. Ee, şu anda yerim, mekanım çok iyi. Ama alanım kısıtlı. Yani yapabileceğim şeyler kısıtlı. Onları da zamanla yapacağımı düşünüyorum. Zamanla olacağını düşünüyorum. İnşallah olacak. Olacağından ümit ediyorum. Sizlerin desteğiyle İnşallah olur. Artı demek istediğim, benim hayalimdeki soy ağacı bu. Ama sizin de önerilerinizi dinlemek isterim. Yorumlarda düşüncelerimi yorumlamanızı isterim. Ufacık da bir abone olursanız, beğenip paylaşırsanız beni de mutlu edersiniz. Burada benim mekanım. Baba ocağı. Gördüğünüz gibi bu sene burayı komple ekmeyi düşünüyorum. Bağ bahçe yapmayı düşünüyorum. Kendi bildiğim kadarıyla ağacı budadım. Elma ağacını biraz yaşlanmıştı. Şöyle bir budama yaptım. Biraz seyrettim. İnşallah becermişimdir, bilmiyorum. İlk defa yapıyorum. Evet, bura benim doğduğum ev. Şu anda kullanım alanında değil. İlerleyen zamanda buraya güzel bir ev düşeriz inşallah. Burada ahırız, samanlık. Hepsi burada. Zamanla neyi gösterir bilmiyorum. Göreceğiz. İnşallah. Evet. Yani demek istediğim, gördüğünüz gibi ev bu evimin arkası. Tabii ki bu araziler hepsi bize ait değil. Ee, ama alanımız geniş. Hayvancılık yapmak için çok müsait. Hele bir köpek beslemek için çok müsait. Ee, köyün ortasında değil bir kere. Yani kimseye çok böyle zarar vereceğim bir durum da yok. Ama tabii ki her şeyi koruyup kollamak güzeldir. İyidir. Burada benim e, dedelerimin yeri. Şu gördüğünüz ev dedemin evi. Bu dayımın evi. Onun yanındaki de dayımın evi. Bu da babamın dayısının evi. Mavi ev. Burada bizim evimiz. Evimizin arkası daha doğrusu. Burada hep akrabalar yani. Komşumuzun evi. Tommy yine oralarda bir şeyler çeviriyor.
Yani alanımız güzel. Ben çok beğeniyorum. Şu anda tabii ki e, herhalde bu sene burası ayçiçek ekilecek. O yüzden ayçiçek tarlalarını sürmüşler. Gördüğünüz gibi. Ee, inşallah bakacağız. O zaman da videoları çekeriz. Sapsarı ayçiçek zamanında. Burada gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, benim birçoğu şeyim kısıtlı. Ee, yeni taşındım İstanbul'dan. Sıfırdan ne bileyim eksiden başladım. Çok şükür bir şeyler toparladım. Toparlamaya devam ediyorum. Ekstra çalışmak zorundayım çünkü. Böyle bir YouTube kanalı açtım. İnşallah bu YouTube kanalını güzel olur. Bakalım hayırlısı, her şeyin hayırlısı. Her şey güzel olsun. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.